Hepinize yeni bir videodan merhaba, ben Düşüyorum. Bugün yedi günün kaldı <laughs> diye birisi gülüyor bize şu anda. Gidip oyun oynamaya devam edeceğim. Bilgisayar oyun oynamaya devam edeceğim.
Days left.
yedi günün kaldı.
Sorry, sorry. Or I totally forgot to ask.
Tamam, daha fazla espri yapmayacağım. Ananı senin bu çocuğu o neydi? Ya ananı karnım ağrıyor. Aşırı karnım acıyor şu an. Gerizekalı. Gerizekalı. Okey, bana söylenen şey merdivenlerden aşağı inince oda hemen en sondaki koridorun sonunda kalacak denmişti. Demek ki odamız bu. Neden ışıklar açık? Çantamı şuraya bırakayım da uyuyayım artık. Çantamın güzelliğine bakın Allah aşkına. Orta çağdaki sanki gezginlerin çantası gibi. Neden telefon çalıyor kardeş? Çalmayın telefonumu. Allah Allah, bu saatte kim ki acaba? Bu saatte kim beni arıyor acaba? Az önce burada bir şey gördüm. Surat gördüm, sanki Cinali gibiydi. Bu arada gördünüz mü bilmiyorum da az önce Cinali geçti. Gitmeyeceğim. Buraya para verdim. Şuranın rezilliğine bakar mısınız arkadaşlar? Ne duş var ne bir şey var. Bir tane klozet var. İğrenç bir klozet. Bir tane cam var. Cam var diyorum, pardon. Koru ben şimdi.